Herkese selam. Bugün sizlere nasıl mobilde Discord üzerinde Spotify dinliyor yazısı yapılacağını göstereceğim. Uzatmadan hemen başlayayım. Öncelikle Spotify hesabımızı açıyoruz. Mesela şöyle rastgele birine girelim. Evet, şu an şarkı çalıyor görmüş olduğunuz gibi. Discord'a da girelim. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi şu anda hiçbir şey gözükmüyor oynuyor olarak. Hemen buradan ayarlara giriyoruz. Buradan bağlantılara giriyoruz. Ekle diyoruz. Spotify diyoruz. Buradan Chrome seçip yalnızca bir defa diyorum. Bu size gözükmeyebilir. Buradan Spotify hesabımızı giriyoruz. Şifremizi de girelim. Evet. Şifremizi de girdik ve görmüş olduğunuz gibi Spotify hesabımız Discord'a bağlandı. Şimdi sol üstten geri gidiyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi buradan geliyor. Şimdi buradan profilde görüntüleyi açıyoruz. Bir de durumu Spotify olarak gösterir de buradan açıyoruz. Ve buradan geri gidiyoruz. Şu an şarkımız hala çalıyor ama bakın hala gözükmüyor. Şimdi son olarak Chrome'a giriyoruz. Herhangi bir internet tarayıcısı da olabilir. Buradan Discord Channels yazıyoruz ve en üstte çıkan discord.com/channels sitesine giriyoruz. Bunun linkini aşağı koyarım. Buradan işte istediğiniz şeyle girebilirsiniz ama internet tarayıcınızla girmek zorundasınız. Discord'u seçerseniz olmaz. Yalnızca bir defa diyorum. Şu an Discord'a giriyor. Evet, şuradan bildirimi kapatalım. Sonra sağ üstte Chrome için bak. Her tarayıcının farklı bir yerinde olabilir ama ben Chrome'u kullanıyorum ve size de Chrome'u öneriyorum. Sağ üstteki 3 noktaya tıklayıp buradan alta doğru inip masaüstü sitesine tıklıyorsunuz. Buradan hemen site masaüstü olarak yenileniyor. Evet, şimdi buradan mesela şu sunucuya girelim.
Ve görmüş olduğunuz gibi şu an profilimizde izlediğimiz şarkı gözüküyor görmüş olduğunuz gibi. Ama şunu söyleyeyim. Eğer ki Chrome'dan çıkarsanız ve tekrar Discord'a girerseniz görmüş olduğunuz gibi şu an duruyor. Birkaç saniye sonra eğer ki telefonunuzda şuradan göstereyim. Sistem yöneticinizde ön belleği temizleyen, arka plandaki çalışmaları kapatan bir böyle özellik varsa, bu benim telefonun özelliği gibi, o zaman arka planda Google'ınız ön belleği silinir, kapatılır ve buradaki dinliyor yazısı kalkar. O yüzden eğer ki sizin de telefonunuzda böyle ön bellek silici, arka plan uygulamaya kapatıcı bir program varsa onu devre dışı bırakmanız gerekiyor. Bu şekilde Chrome arka planda açık kaldığı kadar burada böyle oynuyor yazımız, dinliyor yazımız gözükecektir. Şu hatta şarkı değiştirelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi mesela şu sunucuya geçelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi şarkılarımız bu şekilde gözüküyor. Dediğim gibi o Discord Channels linkini ben açıklama kısmına koyacağım. Bu şekilde oynuyor yazısını yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
The king and